Merhaba arkadaşlar, şu anda canlı yayınıma gelen birileri var mı? İlk öncelikle Velixi oyundaymış. Lütfen canlı yayınımı görün. Şimdi ben ilk birine gideceğim. Birisini artık canlı yayınıma. Yayınıma. Ya arkadaşlar ben en son doksan iki abone oldum. Ha. Şimdi zaten direkt mesela şunu atalım. Ay, atamadık. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum çünkü benim böyle elimde gözükmek zorunda. Çünkü ben benim tabletimde video çekme özelliği yok. O yüzden. Şimdi ilk öncelikle birisi attı. Ben böyle yapmam lazım. Oh, T-Rex veriyor arkadaşlar. Ne isteyecek acaba? Bakıyoruz. Plug istiyor. Ben de plug yok ama Metrodinamo verebilirim. Ama onaylıyor. Çakal. Vermem de belki tilki kitiğimi verebilirim. Yani tilki kitiği derken gerçek tilki kitiği değil. Ben Metrodinamo vereceğim hemen. Bakalım anlayacak mı? Ya lütfen birisi gelsin artık yayınıma. <gasps> İki ayaklı süslü fare veriyor. Ona ben tilki kitiği vereceğim. Yayın birazcık kötü olabilir ama pet takısı. Ha, yeti veriyor. Ay. Neyse ben size yani tam canlı yayın olmadığı için şey yapayım ben size. Şeyimi tanıtayım. Mesela şöyle yapalım biz. Hı. Ben şu Emma'ya bir sadık dost takası atayım. Ben sonra size tüm petlerimi ve şeylerimi göstereceğim. Ay birisi bana istek atıyor şu an. Arkadaşlar takip ediliyorum lan. Ben bunu hiç sevmem. <gasps> Ama yani o tavşan daha bir güzel birisi. Şu canlı yayın görün artık. Hiç mi karşınıza çıkmıyor? <laughs> Tam üç dakika oldu lan. Hiç mi birinizin karşınıza çıkmıyor? Neyse ben size petlerimi tanıtayım. Ona göre şey yaparız. Belki pet takası yapabiliriz. Mesela kedim var, kartopum var, Grinch'im var, Harry'm var. Ee, arkadaşlar ben bunu bir şey demek için adını Harry koydum. Tüm petlerimi gösteriyorum. İki tane bundan var. Bunlardan birini verebilirim. Ee, aa merhaba. Birisi gelmiş. Merhaba. Çok sevindim. Neyse ben size petlerimi göstereyim kısacana. İlk defa canlı yayın açıyorum. Şöyle petlerimi göstereyim. Kıyafetlerimi de göstereyim. Belki kombin yaparız. Ben bunu almak için orada şey yaptım. Arkadaşlar birisi bana merhaba demiş. Lütfen beğenir misin? Böyle göstereyim. Çok güzel olmayabilir. Yani bu canlı yayın çok güzel değil. Çünkü ben de memnun kalmadım. İlk defa açtığım için bilmiyorum yani. Böyle. Bana iki tane, ben bunların iki tane premium biletinden almıştım. Aa, birisi takas yapalım mı demiş. Peki. Yapalım P K X'de oynuyorsan. Şimdi ben hemen numaramı göstereyim. Şöyle istiyorsan atabilirsin. Daisy Özgü. Bu arada ben ilk defa canlı açıyorum. Şu bana birisi. Ben bunların hepsini... Neyse ben şeyimi göstereyim. İstiyorsan yazarsın. Daisy Özgü adlı kişimiz. Tamam. Şey takas yapabiliriz. Petlerimi göstereyim mi? <laughs> Dur. Şimdi ben bir sesini kapatmam lazım. Takas yapabiliriz. İstiyorsanız gelin. Yani benim dünyama. Ben her zaman oyundayım. Adım Lili X D Y T. Yani şeyim. Zaten gösterdim. Durdurup izleyebilirsiniz. Görüşürüz.